Start verildi. 8. koşu başladı sayın yarışseverler. 5 numarada Destiny of Mustang çıktı ancak durdu, devam etmedi. Şu anda koşmuyor Safkan. Evet, liderlik mücadelesinde orta kulvardan gelen 8 numarada Time to Shine liderliği aldı. Farkı da 1,5 boya kadar çıkardı. Hemen ikinciliğe dışından 1 numaralı Anadolu Şahini girdi. Bu tayın bir boy içinde 9 numaralı Desert Fairy. Üçüncülükte bir boy dışında 10 numaralı Master Queen var. 2 boy kadar gerisinde orta kulvarda 4 numaralı Disco Volante yer tutmuş durumda. Bu tayın 2 boy gerisinde 3 numaralı Die Hard şeklinde safkanlar virajı dönmek üzere. 8 numaralı Time to Shine önde. Fark 2 boy. 1 numaralı Anadolu Şahini takipte. Viraj dönüldü. Son 400 metreye doğru 8 numaralı Time to Shine'ın liderliği var. Fark 2,5 boy. Dışındaki 1 numaralı Anadolu Şahin'in atakları sürüyor. Daha geriden içeriden de 4 numaralı Disco Volante'nin ataklarıyla Taylar son 200 metreye girdi. Fark 5 boy oldu. 8 numaralı Time to Shine koşunun lideri. İkinciliğe 4 numaralı Disco Volante giriyor. Fark yine yaklaşık 6-7 boy kadar. 8 numaralı Time to Shine koşunun lideri ve koşuyu da 8 numaralı Time to Shine kazanıyor. 4 numaralı Disco Volante ikinci oldu. 11 numaralı Splendid üçüncü. 1 numaralı Anadolu Şahini dördüncü. Koşunun beşincisi de 9 numaralı Desert Fairy oluyor. 8 numaralı Time to Shine Gökhan Kocakaya ile kazandı.